Canlı yayını kapatmak isterken açık kaldı galiba. Pek <laughs> beceremedik.
<laughs>
Yeni yeni öğreniyoruz. Kusura bakmayın. Ne yapıyorduk?
Evet arkadaşlar.
Slime yapıyorduk. Ne yaptın sen? Bana slime kalmadı.
Ay bakın şimdi arkadaşlar.
Demir yumruk.
<laughs> Evet size tam demir yumruk yapacaktım.
<laughs>
Annem lafı ağzımda.
Yap bakayım.
Dur şimdi olmadı. Ay. Aman.
<laughs>
Hayır anne, bu demir yumruk değil. Bu slime yumruk.
Yakaladım demir yumruğu. Ver şunu bana.
<laughs> Dur bir.
<laughs> Birazcık da bana ver.
Arkadaşlar bakın şöyle. Hı, bak demir yumruktan parçası. <laughs> Hayır.
Yakaladım. <laughs> Çık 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 çık.
Yok, isterseniz böyle ip atlayalım. Arkadaşlar. Hayır, yardım edin arkadaşlar. Elim böyle kalmadım lütfen. Elim böyle kal.
Lütfen.
Arkadaşlar bu arada ben bunu çıkarttım. Ya çok kötü olmadı mı elim?
Aa, Burçin teyzem bize yorum yapmış Buse.
Ay bu çiçek lok.
Sana öpücük gönderiyor. Biz de seni öpüyoruz teyzesi.
Ha bu arada
Slime oynuyoruz. Gel slime oynayalım. <laughs>
kalp yapar mısın? <laughs> Yaparız.
Sana bir kalp yapıyoruz hemen. Önce ben yapacağım. Bir saniye.
Yaparız aşkım benim.
Yap, yap ama benim slime'ım çok az.
Tamam dur sana bu.
Bana verdiği slime'a bakar mısınız?
<laughs> Ya Allah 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 dikiyorum.
<laughs> Ama sana kaldı mı? Bu çok sanki biraz.
Yok bana fazla biraz.
Ha.
Ne? Bir şey diyor. Tam nurgazlık.
Tam rüzgarlık diyor. Rüzgara kalp yapmak istiyorum ama uzuyor. <laughs> Yapamıyorum.
Mantı anne, mantı verken masada yapsana. Hakikaten niye masada yapmıyor?
Masa görünüyor mu diye.
Gör, görünüyor görünüyor. Tam bir çok bile vermiş.
Makasını falan çek.
E, haklı söylüyor. Çok bile vermişim yani.
Ben Rüzgar'ın kalbini yaptım. Dur göstereyim bir saniye.
Dikişleri atıyoruz. Kurşun kalem lazım bize dikişler atmak için.
İşte benim Rüzgar'a yaptığım kalp. Süsleyeyim birazcık şöyle. Hmm.
Anne baksana bir. Bana bir kamerayı çeker misin? Anne sen şaka mısın?
Nedenmiş? Bakayım kalbine.
Ya o kalbi.
Kalbini yedi.
Hayır.
<laughs> Kalbi delik oldu.
Evet. Hoşuna gitti mi? <laughs>
Yalnız slime'la oynamak acayip stres alıyor. Bakar mısın?
Sen o iş sen o işlerden anlamazsın.
Stres topu gibi aynı. <laughs>
<laughs> Sen yetişkinsin, biz çocuğuz.
Yo yo, yetişkinlere göre bence. Bu çocuklara göre değil. Çocuklar üstlerini kirletiyorlar. Bakın bu senin üstüne. Üstüne yapıştırmış.
Ya anne git ya.
<laughs> Aha Sude. Sude de burada tek başına toplarla oynuyor. Şu slime birazcık şöyle mıncıklayayım ben.
Baklava dilimi yaptık.
Aa, çok güzel olmuş.
Baklava dilimi yaptım.
Gerçekten çok güzel olmuş.
Abi bir saniye yani şey yapar mısın? Şey teyze
Oyun hamurumuz da var aslında ama nerede bilmiyorum.
ne, ne diyor ki?
Oyun hamuru diyor tercihim. Bence de slime'ı çok tercih etmemelisin.
Bence de. Çünkü şunu bir iki dakika böyle bıraksak böyle olacak.
<laughs> Rüzgar her yerini slime yapar.
Böyle olacak. Ama yine de birazcık böyle dağılır yani. Şu çizgileri gitmez de aynen böyle dağılır.
Hmm. Hadi başka bir şey yapalım.
Ama ama oynamı çıtlamıyor bak bir.
Paraşüt yapsana Buse.
Ama ay dur. Ah.
Ben sana şöyle yer açayım masada. Şu ne?
Ah yine mi bu yılbaşı?
Bu da mı slime? Evet, her yer slime olmuş. Hadi paraşüt yap.
Tam paraşüt. Paraşüt yapısını öğretiyorum. Ne, ne yazdı? Slime valla çok yumuşak. <laughs> Ah teyze. <laughs>
Aynen, vıcık vıcık.
Evet.
Ama böyle elleyince insana iyi gelen garip bir özelliği var. Tarif edemiyorum.
Arkadaşlar şöyle.
Paraşüt geliyor. Olmadı. Bak bu çıtırtı da çok güzel. Çıtırdat Buse.
Gözünüze girsin gözünüze.
Bir daha paraşüt yap. Güzel paraşüt yap ama kocaman yap.
Sen yap kolaysa Allah Allah.
<laughs> Ben yapamam, sen yap. Ben çekiyorum.
Ben çekeyim, o daha kolay. Çekiyorum.
Oo, bu sefer güzel bir şey geliyor.
Muhteşem.
Çatırdat. Hmm. <laughs>
Arkadaşlar benim bir de şu şunu sev. Ben bir de şunu seviyorum. Şunu şöyle içine koyuyoruz ya. Bu böyle düzleniyor. Arkadaşlar ben de şu şuraları şöyle düzeltmeyi seviyorum. Sonra ne yapıyorum biliyor musunuz? Alıyorum kalemimi. Bak şöyle yapıyorum. Sonra bunu da böyle bir tane kalp yapıp bunu böyle sabitliyorum.
Ne yapıyorsun Buse?
Bunu böyle sabitliyorum. Gerçekten bak şuraya pirinç sürüyorum. Kalemi böyle sabitliyorum.
Bunu ne zaman yaptın?
Şuraya da şuraya, dur bir saniye. Şuraya da şuraya da
Teşekkür ederiz Cenk. Kolaysa başına gelsin. <laughs>
şuraya da böyle Türk, bu Türk bayrağı çiziyorum.
Hı.
Türk bayrağını da böyle bunu böyle ikide bir dalgalandırıyorum.
Dalgalandım da <laughs>
Yani düşün yani bu kale, bu Türk bayrağı.
Çok güzel.
Bazen böyle oluyor.
Hmm. Hadi başka bir şeyler yapalım slime'la.
Ve ve ortada böyle delik oluşuyor. Ay! Parmağım yapıştı. Ay parmağımdan çıkmıyor. <laughs> Ay parmağım, ay parmağım çıkmıyor. Parmağım koptu. Ne diyor? Yok ben almayayım. <laughs>
Bak çok güzel.
Tatlı ikramımız var. Beyefendi.
Böyle bir şey.
<laughs>
Arkadaşlar
Hadi kedi yapalım slime'dan. Yo yo saat güzel oluyordu. Vazgeçtim, saat yapalım. Al. Yarısı sana yarısı sana. İlk önce saati kim yapacak? Biraz daha al. Seninki az oldu.
bence de çok bile verdim.
İlk saati kim yapacak? Hadi hızlı. Aa, üstünü ayırmadım.
Allah annemi ne yapsın, ne yapsın, ne yapsın. Allah annemi ne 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 yapsın. Şöyle kalemlerle böyle.
Gınga gınga. <laughs> Sude sana eşlik ediyor gınga gıngayla.
Dıngı dıngı. Alalani dıngı dıngı.
Ve saat geliyor.
Ama anne bak böyle güzel saat olacak.
İşte çok güzel oldu. Şimdi içini de yapacağım yine. Bir saniye.
Hı hı. Lab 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 lab. Ben çok merak ediyorum. Bunu ne için kullanacaksın acaba?
O arttı ya. İstiyorsan alabilirsin.
Ha, alabilir miyim? Aldığım çok güzel oldu.
İşte benimki bitti. Hadi puan verin arkadaşlar. Bu benim yaptığım saat. Şimdi Buse'yi bekliyoruz. Buse bugün yaparsa ona da <laughs> puan vereceğiz.
Aşk olsun. Aşk olsun yani kesin. Bakın şunlar şöyle altınlar.
Teşekkür ederim. Kaç puan veriyorsun Burçin bu saate?
<laughs> Ne yazdı ki? Bu ise adımı söyleyip kalp kalp olmuş saat.
Güzel olmuş dedi benimkine. Ben yapacağım, ben yapacağım.
Ya anlamadım ki ne demek istediğini.
Kalp yap diyor bana, kalp.
Yaparım aşk olsun bak şöyle bunu.
Oo, senin kalbin değişik. Nasıl yapıyorsun ya? Şöyle bir şey yapıyor. Benim parmaklarım pek <laughs> olmadı.
Arkadaşlar bak sen bak hatta şöyle yapayım teyze sana.
Benim bildiğim şöyle bir şey var.
Bak senin bak bu eniştemle sizin kalbimiz.
Eyvah, saatim bozuldu.
Sınırsız seviyorum seni.
Benim saatim bozuldu beklerken. Neyse, benim saatimi görmüştünüz. Şimdi Buse yapsın bakalım.
Ve benim de bozuldu. Neyse.
Ben böyle yoğurayım biraz.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Buse Yeliz Azra der misin diyor.
Ne?
Azra der misin diyor Yeliz. Hadi Azra'ya merhaba de. Merhaba Azra.
Azra. <laughs>
Kanalımıza abone olursun Azra.
Azra.
Hadi slime'dan A yapalım Azra'ya.
Azra der misin? Azra. <laughs>
<laughs> Hadi Azra'ya A yapalım.
Harbi olmaz Azra.
Evet.
Ay benim sayfam kurunca çıkmıyor. Evet, imdat.
Saatini göstersen önce.
Biliyorum buradan hiçbir şey belli olmuyor değil mi? <laughs>
Şuradan birazcık alıyorum. A harfimin ortası eksik kaldı.
Çok bile verdim sana ben. Nam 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 nam.
İşte Azra'nın A'sı.
Anne beni de çek, beni de çek. Ben de yapacağım.
Sen de mi yapacaksın?
Hı hı, bekle.
Tamam. Buse de yapıyor Azra sana A. Rica ederiz.
Ne dedi ki? Teşekkür ederim mi dedi.
Evet, teşekkür ediyor Yeliz.
Hmm. Yeliz yani Azra. Durun. Ben direkt buraya Azra yazacağım.
Azra mı yazacaksın?
Hı hı.
Hı, al benim slime'ımı da kullan o zaman.
Az yok bu bana fazla. Azra'ya gelsin.
Çok güzel oluyor. Buse normalde ödevlerini bu kadar <laughs> güzel yazmıyorsun.
Doğru bu arada, ödevlerimi bu kadar güzel yazdım. Şu kadar ama.
Yetti mi slime'ın?
Evet.
Oo, daha çok var.
Dur bir de şuraya bir şey yapacağız.
Yap bakalım. Ay benim gıngınım geliyor bakın. Gın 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 gın. Sude ulaşamasın diye masanın üzerinde yapıyoruz. Yoksa Sude bunları talan eder. Kabımızı aldık. Kalemi alalım. Gözüne falan sokmasın. Hı. Bu kalemlerini ortalıkta bırakma Buse'cim.
Şuraya. Ee, tamam.
Kıvırcık iş başında aşağıda. Slime kabını kemiriyor. <laughs> Sude.
Ne yapsın çocuk? Başka oyuncağı yok.
Ne yapıyorsun bebeğim?
Ne yapsın çocuk anne? Başka oyuncağı yok.
Slime sana göre değil anneciğim. O yüzden seni almadık. Küsme olur mu? Evet. Ama onu ağzına sürmeseydin iyiydi. Ver bana aşkım.
Anne artık Azra'ya özel şeyim yok.
Bitti mi? Aa, çok güzel olmuş.
Aa, dur hatta.
Süslemelere doyamadık.
Keşke Rana da olsaydı.
<laughs> Bir dahaki sefer Rana katılırsa ona da yaparsın.
Rana bu gruptaysa.
Bir de Rüzgar yaz.
Tamam, Rüzgar da yazarız.
Teşekkür ederiz.
Azra'cığım, Azra, Azra ve kalbini bozabilir miyim aşkım?
Hadi bir de Rüzgar'a yap.
Yazdı mı? Tamam, yazabilirim.
Saçında bile slime var Buse.
Rüzgar.
Oyun hamuru yemeye çalışıyormuş Rüzgar.
Yok başta yok da.
Rüzgar'ı o zaman küçük çocuk okuma yazması olmadığı için başka bir şey yapalım. Ne yapalım? Kedi yap.
Kedi, a kedi.
Kedileri çok seviyor Rüzgar.
Karga yapalım, karga.
Kargayı da seviyor. Kargayı yapabilir misin?
Hatta bir de karga diyor. <laughs> Gitme. <laughs> Şöyle bu kafası.
Çok merak ediyorum nasıl bir karga çıkacak burada.
Yani kargaların kulağı.
Delik şey yaparsın kalemle.
<laughs> Tamam.
Başka kulak nasıl yapacaksın?
Bu onun şeyi.
Bu kafası mı?
Evet.
O kulak mı?
Bu şey.
Gaga.
Onun gagası.
İyi gidiyorsun. İyi bir başlangıç oldu.
Şöyle bunu bir... Aa! Ha, ağzını koparmayı başardım.
Ağzı açık karga. <laughs> Ağzı açıkta kalmış karganın.
<laughs> Gok. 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 Birazcık şöyle birleşik olsun istedim. Ha. Bu ördeğe benzedi <laughs> aslında. Değil mi? Dürüst olun. Ördeğe benzedi biraz.
Evet. Karga bu kadar şirin bir hayvan değil bence ama bakalım nasıl bir şey çıkacak. Selam Icardi.
Icardi de.
Erdoş'um geldi.
Ay Icardi de. Ay Icardi de katıldı.
Evet.
Ay Icardi. Ay kalp atıyor. Ay resim defterini bırak.
Eyvah! Defterler gidiyor. Buse kurtar. Sude fırsattan istifade Buse'nin defterlerini dağıtıyor her zamanki gibi.
Yapma yapma lütfen yapma lütfen. Ee, aman aman aman.
Sen karganı yap, ben Sude'yi alırım.
Tamam. Aa kankam bu son.
Dur bakalım Sude iş. Hı.
Selamun aleyküm.
Tamam.
Aleyküm selam.
Olmaz Sude.
Selam aleyküm.
Bir sürü oyuncak var Sude.
Hayır Sude.
Olmaz.
Tamam.
Slime oynuyoruz Erdoş. Gel sen de.
Abim slime'ları doyamaz.
<laughs>
A abi kızılı da açtık. Şurası şöyle dalgaları olsun.
Şişko karga.
Ha böyle dalgalar.
Sanırım birazcık diyete ihtiyacı var bu karganın.
Rejim de olsun anne karga. <laughs> Karga diyor ki ne ne diyor?
<laughs> Gel canım gel. Annemi kaldırıp geliyorum diyor.
<laughs> Daha geç değil mi? <laughs>
<laughs>
Pazar gelirsin olmaz mı? Abim.
Onlar ne, kanat mı?
Hayır böyle kanatın dalgaları gibi bir şey işte.
Gözünü de yaptı. Hmm.
Gözü birazcık büyük oldu sanki.
<laughs> Ama karganın kuyruğu biraz daha uzun olur Buse. Bir de ayakları böyle çatal gibi olur.
Niye böyle oldu? Biliyorum yapacağım, bir saniye bekle sen de.
Ayağını da ben yapayım, canım çekti. Tek elimle fazla yapamıyorum ama.
Kız dur bir ben yapacağım buraları.
Bir tane yapayım ya, bir tırnak. Ha?
Anne tırnağı şöyle yapacağız.
Aa, bozdu.
Bak şöyle yapacağız.
Benimki daha güzeldi.
Anne bak şu ortaya bir tane şey yapacağım.
Ne yapacağım Buse, ne ne?
Delik.
Ne? Bu mu tırnak? <laughs> Yengecin şeyine benzedi bu. Kıskaçına.
Ama abi iki tane tırnak sürdü. Hatta bak dur şurada diğer kanatı şöyle. Bozma. Su da yapma.
O ne Buse?
<laughs> Görüyorum.
Sırt çantası. <laughs>
Karganın şeyi. Aa! Ya abi bir şey der misin anneme? Lütfen bak.
Bu bir karga olacak inşallah.
İyi inşallah.
Sırtında sırt çantası var. <laughs>
Hatta dur şunu da şöyle kulak yapalım.
Kulağını yapıyoruz şu anda. Efendim Sudeciğim. Gel Sude.
Dur birazcık.
Gel. Sana slime veremem.
Nasıl? Aa, dur şuraya da üstüne bir tane rüzgar yazalım.
Buse gerçekten sırtındaki ne?
Sırtındaki diğer kanat hani böyle uçarlar ya. Bir kanatı burada kalır, bir kanatı gözükmez. Gözükmez.
Amaç yeğenimiz kargaları çok sevdiği için ona karga yapmak. Başka bir amacı yok. Evet kızım.
Evet doğru. Başka bir amacım yok benim. Sırf yeğenim. Hadi Rüzgar. O, o, bu sana gelsin.
Rüzgar bak bakalım karga olmuş mu?
Sonra ben buraya Rüştü'ye yazıyorum.
<laughs> Evet Sude, Rüzgar'a karga yaptık. Sude de konuşuyor bir yandan. Sude. Sude. Bak. Ay Sude. Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ayaklar ördeğe.
Merhaba.
Abi. <laughs>
Slime vermiyoruz diye sen küstün mü?
Ayaklar ayaklar ördeğe benzedi diyor. <laughs> Ama bu sefer birazcık kabul ediyorum, ördeğe benzedi.
<laughs> Bakayım bir saniye. Bence yengeçin kıskaçlarına benzedi.
Zaten yengeç burçluyum. Alışıyoruz alışık.
<laughs> Yukarıda ne yazıyor?
<laughs>
Rüz? Ha, rüzgar mı yazıyorsun?
Rüz. Rüştiye yazacağım.
<laughs>
Rüzgar.
Bebe karga.
Rüz.
Hadi bakalım. Sude. Sude de yaramazlık peşinde Sude.
Ne şu?
Şu dolaptaki Buse'nin roketini kopartmaya çalışıyor.
Ben şu harfleri biliyorum. Aman.
Çekmeye çalışıyorum ama çekemiyorum. Böyle bir roket var dolabın üzerinde. Sude arkamdan onu yırtmaya çalışıyor.
Aferin sana.
Değil mi? Merhaba Okan.
Okan kim? <laughs> Takipçimiz evet.
Evet. Okan senin kargana bakıyor şu anda.
Okan bak kargama. <laughs> Rüzgar.
Merhaba Zeynepcan. Okuruz tabii ki. Evet.
Okuruz. Da neyi okuruz? Ben buradan göremiyorum.
Ben sana okuyorum. Sen kargana devam. Karga bitmemiş miydi?
Evet.
Evet kızım. Abla karga yapıyor. Rüzgara karga yapıyor abla.
Dur şunu.
Güzel olmuş mu?
Abi şapkasını unuttuk.
Çok güzel olmuş değil mi?
Heh.
Rica ederiz Zeynep.
Zeynep ne diyor ki? Adam okur musun?
Evet.
Aa, teşekkürler.
Sen de merhaba de Zeynep'e.
Merhaba Zeynep.
Evet kızım.
on yedi kişi bayağı iyi.
<laughs> Evet kızım. Şimdi ne yapalım?
Demiş.
Aa, Rüzgar'a gösterdik mi bitmiş halini? Bir saniye.
Aman tanrım.
Rüzgar bak. Çok güzel oldu. Yalnız bir şey söyleyeyim. Gerçekten ödevlerini bu kadar güzel yapmıyorsun. <laughs>
Dur şu gözleri erimiş.
Evet.
Dur şuraya şöyle göz.
Şimdi ne yapacaksın?
Dur şu yayınımı şeyini yapayım.
Hadi bebek yap.
Bebek mi?
Evet. Bebek de Sude'nin olsun.
Aman buraya Sude de yazalım.
Tamam. Sırada Sude için bebek var. Teşekkür ederiz.
Maaş kim dedi ki?
Mesajların hepsini sana okuyamam.
Ama ben de merak ediyorum. Olmaz ki böyle.
Hadi bakalım Sude'nin bebeği geliyor.
İlk önce paraşüt, paraşüt denemek istiyorum. Sude'nin bebeği bu.
<laughs>
Olmadı. Ya abim paraşütün nasıl yapıldığını yoruma yazabilir mi acaba? <laughs> Hadi abi.
Abin yarın geldiğinde sana paraşüt yapmayı öğretir.
Ben biliyordum, yapıyordum da. Hatta bunun videosunu da çekmiştik. Yapamıyorum şimdi.
Bence masa dar ya, o yüzden olmuyor burada.
<laughs> Mutfak masası daha da.
Evet kızım, abla slime'dan bebek yapacak sana şimdi.
Tamam bebeğini yapıyorum. Tamam bebek, tamam bebek yapacağım, ağlama ağlama. Şey galiba arkadaşlar galiba galiba çizgi rejimde.
Sude'den dolayı sabit tutamıyorum kamerayı. Biraz sallanıyor ama kusura bakmayın.
Şu bebeğin kafası ka, kafası bu vücudu. Yapmayın lütfen. Bunlar ayakları.
Ne yapıyorsun Sude?
Lütfen.
Benim kolum çok yoruldu. Bebeği de yap, ondan sonra kapatalım.
Bunlar da gözleri falan.
Sude kucağımda çünkü.
Kafası.
Bu şekilde yapıştı bana. O yüzden yoruldum.
Bir saniye, bu bunun için gerek yok.
Bebekten sonra kapatacağım. Sonra yine açarız. Kafa mı o?
Hayır. Evet. Bu gözler. Mantık varken şuraya bir tane göz yapayım. Yan bebek olsun. Değil mi? Daha güzel olur öyle.
Evet. Yan bebek mi?
Hı hı.
<laughs> Vallahi biraz hızlı yap da ne yapıyorsan yap çünkü kolum yoruldu.
Bakın şöyle.
Değil mi Sude? Değil mi aşkım? Abla sana bebek mi yapıyor? Abla sana bebek mi yapıyor Sude?
Anlatarak yap da biz de anlayalım neresini yaptığını.
Şu gözü, şu ağzı, bu e, tabii bebeğin saçı sıfır değil.
Hı?
<laughs> Kulağını yapacağım şimdi.
Saçını da yap. Bay bay Erdoş'um. Teşekkür ederiz Burçin'cim.
Ya kız bana da söyle, merak ediyorum, böyle olmaz ki.
Çok tatlı diyorlar Buse ve Sude. Erdoş'um da gidiyormuş.
Ya.
Kolay gelsin diyor.
Ya nereye gidiyorsun?
Sude'yi şöyle top havuzuna bırakacağım. İnşallah durursa çekime devam edeceğim.
Abi gitme.
Yoksa çekimi durdurmak zorunda kalacağım. Hop.
Hemen bu kulağı. Kulağı birazcık altta oldu ama neyse. Şu saçı. Kız mı olsun erkek mi? Ya gerçi Sude kız. Aa pardon, Sude kokorozdu. <laughs> Kokoroz derken kıvırcık.
Kıvırcık saçlı bir bebek yap o zaman.
Evet öyle yapacağım. Şu saçının başlangıcı olsun.
Şimdilik Sude'ciğim duruyor. Şöyle gizli gizli göstereyim. Kitabını karıştırıyor bir yandan.
Benim kitabım bu. Ha.
Yok yok. Oyuncak kitabını almış, hayret. Normalde ablasının kitaplarını yırtmayı daha çok seviyor Sude'ciğim. Şöyle gizli gizli gösteriyorum Sude'yi. Hadi bakalım. Nerede kalmıştık?
Buradayız. Bu birazcık sanki saçlar,
Buse sen bu bebeği yapana kadar sabah olur. Kimse de kalmaz biliyor musun? Çok yavaş yapıyorsun.
bu saçları böyle. Kıvırcık saçı kolaysa da sen yap, Allah Allah.
Kıvırcık saçı yapmakta ne var? Çok kolay. Makarna gibi yap gitsin.
Ha nasıl yapıyoruz işte? Makarna gibi herkes yapar.
Buruşuk buruşuk yapacaksın. Bak yapayım mı sana? Sen başka yerini yap. Ben saçını... Eyvah slime'ı düşürdüm. Nereye gitti?
Evet. O, o da.
Şuradaymış.
Ayıcık jelibonu ben.
Hı. Tamam ben saçını yapıyorum. Bak teyzen de biraz hızlı yap diyor. Mis gibi kıvırcık saç işte.
Ay çok güzel oldu. <laughs>
<laughs>
Şöyle.
Allah'ım makas kullanmasa da olmaz.
Şöyle düzlemem lazım ama. Ha. Şu eller ayakları falan demiştik.
Sude adım adım geliyor yine.
Ay.
Adım adım gelen bir Sude.
Şu elleri bitiyor.
Ve Sude'nin bebeği bitti galiba.
Şöyle elinde de maması.
<laughs> Çok güzel oldu. Evet Sude, bebeğin çok güzel oldu. Bak yine kitaplara gidiyor bak. Bak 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 bak. Bu arada Sude yürüme alıştırmaları yapıyor.
Bak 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 bak.
Bakın.
Ay.
İlk adımlarını atıyor Sude'ciğim artık.
Sude biberonun hiç içtiğini görmedim ama.
Çok güzel oldu Buse.
Bir bakalım. Normal bebekler içer Sude hariç. Ha, şuraya Sude yazıp kapatmak istiyorum.
Hadi Sude'ni de yaz.
Ay S, S ters.
Bekliyorum.
Ha, a. Su.
Sude, Sude, Su.
Sude Sude su yazayım hakikaten.
Sude, Sude, Su.
Yok çok fazla olur, vazgeçtim. Sude, Sudiş, ay. Sudiş.
Allah, gidiyor kitaplar yine.
Müzik defterimi ver. Müzik defteri çok önemli.
Al defterini kap Buse. Hadi sen Sude'yi de yaz, kapatalım. Sude'yi buradan kaldıralım.
Bence de artık.
Yoksa kitabın defterin kalmayacak. Çabuk.
Hı, çabuk ol.
Evet, merdiven kenarlarına bir çözüm bulamadık hala.
Hayır Sude, Sude hayır. Sude.
Çabuk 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 çabuk. Evet arkadaşlar, Sude'nin bebeği hazır. Buse kitaplarını kurtarmaya gitti.
Çok güzel değil mi?
Akşamlar. Tekrar görüşmek üzere. <laughs> Bir kapanış oldu. <laughs> Bay bay.
Ben, ben de çek. Bye bye.
Bay bay Sude.
Al Sude al. Dağıttın yine kitaplarımı.